Merhaba değerli dostlar. Bakın bu sarmaşığımız, akasyaya dolanmış olan sarmaşığımız şu anda en verimli haliyle karşımızda. Üzerinde binlerce arısıyla e, arı severler için görsel şölen, arılar için ziyafet. Müthiş, müthiş. Her tarafı arı dolu şu anda. Böyle bir şey yok ya. <laughs> E, bu sarmaşık çok zararlı bir şeymiş gibi gözüküyordu. Öyle biliyordum ben ama şu an tam bir, yani bakın Eylül'ün sonundayız. Eylül Ekim aylarında arının çok ihtiyacı olduğu bu dönemde gerçekten çok iş yapar. Hepinize tavsiye ediyorum. Ee, bu sarmaşıklardan meyvelere değil de meyve olmayan diğer ağaçlara, uçurumlara, yol kenarlarına mutlaka dikin, edinin. Çok güzel. Şuraya bakar mısınız? Bakın. Bakın. Kurgu değil. Hiçbir ön hazırlığı yok. Tamamen rastlantı. Yani şu var ya, şu muhteşem bir şey ya. Hani böyle e, bunu pazarlayan biri falan olsaydım yani inanılmaz prim yapardı ama öyle bir derdimiz yok çok şükür. Derdimiz şu ki e, doğadaki e, bu polen ve nektar kaynaklarının farkına varalım ve bunlardan olabildiğince çevremize dikelim, diktirelim, e, gösterelim arkadaşlar. Bu bildiğiniz orman sarmaşığı ama yılın bu mevsiminde çiçek açıyor. E, bir akasyaya tırmanmış görüyorsunuz. Akasya zaten Mayıs'ta, Haziran'da. Bu da bu mevsimde. Vallahi ağaç var ya, durduğu yerde görevini çok güzel ifa etmiş. Yani bunu sizinle paylaşmak istedim. Aklınızda bulunsun. Siz de e, çevrenizde böyle atıl duran, boş duran yerlere bu sarmaşıktan çoğaltıp dikebilirsiniz. Çoğaltmasını da şu an deniyorum. Dibinden kökleri aldım. Çelik, çelik de denedim. İkisi de şu an yaşıyor, iyi gidiyor. Ama kesin sonucu yapınca zaten e, paylaşacağım sizinle. Ya kokusunu bilseniz var ya, bunun kokusunu şu an çok güzel kokuyor.
Sesi, e, arı seslerini zaten duyuyorsunuzdur. Vızıltı geliyordur. Şöyle bir daha bakalım yukarı doğru. Dolmuşlar. Dolmuşlar. Acayip ziyafet var şu an burada. Koku da çok güzel. Görsel olarak da çok güzel duruyor. Bu da e, yine başka bir sarmaşık. Buna henüz e, var ama bunda çok yoklar. Demek ki şey, ağacın yeriyle ilgili. E, oradaki biraz daha erken açmış. Buna daha var açmasına. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şu aşağıki ağaçta da var. Dediğim gibi uçurum kenarları, atıl duran, ekonomiye kazandırılmayan yerleri bu şekilde değerlendirebiliriz. Sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve bunlardaki, bun, bunları paylaşmamdaki amaç, söylediğim gibi daha güzel bir dünya için, daha güzel bir, daha verimli bir arıcılık için birbirimize destek olmalıyız. Bu bilgileri paylaşmalıyız diye düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. İşleriniz kolay, kazançlarınız bereketli olsun, ballarınız şifalı olsun. İyi günler.